Cennet pahalı kardeşlerim. Devre mülk değil ki cennet 6 ay kalacaksın 6 ay sonra başkaları gelecek. Araplar kalacak 6 ay sonra. Devre mülk mü cennet? İnşallah asırlar değil, binlerce asır değil, ebediyen kalınacak bir cennete gideceksin. bu şartlar biraz ağır ama cennet için hafif bile. 50 sene yaşayacaksın. 70 sene yaşayacaksın. 70 sene ağzını kilitleyeceksin kardeşim. Karşılığında da belki 7 milyon sene, 7 milyar sene Allah sana adın cennetleri verecek. Değmez mi? Şu dünyada şu dünyada bir 50 sene yaşayıp yaşamayacağın belli değil. Onun için 9 ay ana karnında havasız, susuz bir yerde durdun. Bir şu dünyada bir üç gün kalayım diye. E cennette ebedi kalmak uğruna ağzına dikkat edeceksin. Boş konuşmayacaksın. Emanete dikkat edeceksin. Verdiğin sözden caymayacaksın. İnsansın kavga edersin ama kavgayı din haline getirmeyeceksin. Yalan konuşmayacaksın. İftira etmeyeceksin. Allah da cennet verecek. Yok cenneti versin Allah, boş boğaz devam etsin. E niye Allah o zaman cehennemi yarattı ki? cennet bir bedeli ödenmeyecek bir yer olsaydı, o zaman zaten bizi buraya göndermezdi. Babamız oradaydı. Babamızdan kalan arazilere sahip çıkardık cennette. Basit düşünmemek lazım kardeşler. Evet, bu sözler ağır. Hem ne kadar ağır. La imane limen la emanete Güvenilirliği olmayanın imanı yoktur. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. Bir mümin, iki mümin kardeşinin yanında, bunlar benim sesimi kaydediyor mudur, görüntü alıyor mudur diye korkarak oturuyorsa, birbirimizin cenazesini kılmamızın ne değeri var bu dünyada ya? İki müminle, huzurlu bir çay içmeye korkacaksan bu dünyada, insanlar çok umreye gidiyorlarmış. Ne edeyim senin umreni ben ya, nereye gidiyorsun sen? Kabe'de izdihamdan tavaf yapılamıyormuş. Burada da korkudan, iki söz konuşulamıyor, mümin beni helak eder mi diye. Bir, felaket, gözümüzün içine bata bata geliyorsa, dikkat edeceğiz.